Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi motif göstermek istiyorum. Şöyle çok hoş, sevilen, beğenilen, birçok şeyde kullanılan bir model arkadaşlar. Bunu size bugün anlatmak istiyorum. Ben evde olan renklerimle, iplerimle böyle bir model çıkardım sizin için. Şimdi bunun yapımını beraber örelim. Bebe yünlerim vardı benim evde. Onlarla yaptım. Şimdi de şuradaki iplerimle yapmak istiyorum. Şöyle birinci ipimden bir başlayalım. Ortasını yapacağız arkadaşlar. Öncelikle sihirli halka ile başlıyoruz. Şöyle ipimi doluyorum. Şu şekilde. İpinizin kalınlığına göre bir tığ seçin arkadaşlar. Şöyle bir tane sık iğne yaptım. Bunun üzerine de 2 zincir yapıyorum. 3 tane zincirle başlıyorum. Böyle halkamız oldu. Böyle ipi çekerek halkamızın boyutunu küçültebiliyoruz. Şimdi bu halkamın içine zincirim de dahil olmak üzere 16 tane ikili trabzan yapacağım arkadaşlar. 2 tane de çıkıyorum. Tığımın üzerine ipi doluyorum. 1, 2. İkili trabzan. Dediğim gibi zincirim de dahil olmak üzere 16 tane ikili trabzan yapacağım halkamın içine. Kanalımın ismi Minenin Örgü Evi. Instagram'da da aynı isimde sayfam var arkadaşlar. Yaptığım bebek battaniyelerini orada bitmişini görebilirsiniz. Yapımını YouTube kanalımda anlatıyorum. Bitmiş hallerini de Instagram sayfamda görebilirsiniz. Motifleri de çok seviyorum. Çok amaçlı, istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Bebek battaniyesi olur, seccade olur, kırlent olur, yelek olur. Bakalım, sayalım. 6, 7, 8, 9, 10, 11. 16 tane yapacağım. 12, 13, 14, 15 ve 16. İpimi çekerek halkamı sıkıştırıyorum şöyle arkadaşlar. Şimdi başta yaptığım 3 tane zincir vardı. Onun tepesine Tığımı geçiriyorum. İçinden bir ilmek çıkarıyorum. Buradaki ilmeğimin içinden geçiriyorum kaydırma yöntemiyle arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Birinci sıramı bitirdim. Şimdi ip değişikliği yapacağım için ipimi kestim. Şimdi bu alttaki ipimizi de sıkıştırıyoruz. Sihirli halkamız açılmasın diye. Şimdi ikinci sıraya geçeceğiz. Evet. İpimi kestim. İkinci sıraya başka bir renkle devam etmek istiyorum. Beyaz rengimi aldım. Bitirdiğim yerden değil arkadaşlar. Şöyle biraz ilerisinden bir trabzanın tepesine batıyorum. İpimi sabitliyorum buraya. 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Şimdi burada yine her trabzanın tepesine ikili trabzan yapacağız arkadaşlar. Aralarında bir zincir olacak. O yüzden bunu bir tane ikili trabzan sayarak bir tane de zincir çekiyorum üzerine. 4 zincir diye düşünelim. Hemen yanındaki trabzanın tepesine arkadaki ipimi de saklayarak batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Ve devam ediyorum. Bütün trabzanların tepesine ikili trabzan, aralarında birer tane zincirimiz olacak. Bu sıramız bu şekilde. 1, 2. Bir tane zincir, tığımı doluyorum ipi. Devam ediyorum. Arkadaki ipi de saklayarak ilerliyorum. Bir zincir. Sıra sonuna kadar her trabzanın tepesine ikili trabzan yapıyoruz. Aralarında bir zincir olacak. Evet, sıra sonuna geldim arkadaşlar. Yine bir zincir arada var. Şimdi en başta çektiğim 3 tane zincirin tepesine yine batarak sıramın sonuna geliyorum. Bitireceğim yani sonunu. İlmeğimi çıkardım. Diğerinin içinden geçirdim. Şimdi şuradaki boşluğa ilerlemem gerekiyor. Bir tane ilmek alıp içinden geçiyorum. 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Şimdi buraya 2 tane ikili trabzan yapacağım. 1 2. Baştaki zincirle beraber 3 tane ikili trabzanım oldu. Hiç zincir çekmiyorum. Her araya, her boşluğa 3 tane ikili trabzan yapacağım bu sırada arkadaşlar. 1 2 3. Tığımın üzerine dolayıp diğer boşluğa geçip devam ediyorum. 1 2 3. Hemen yanındaki boşluğa 1 2 ve 3. Şöyle gördüğünüz gibi her boşluğa 3 tane ikili trabzan yapalım. Evet, sıramın sonuna geldim. Yine bu başta çektiğim 3 tane zincirin tepesine, her zaman sıranın sonunda ilk başta çektiğimiz 3 tane zincirin tepesine batıp içinden ilmek geçirerek bir zincir çekerek bitiriyoruz arkadaşlar. İp değiştireceğim için ipimi kesiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bu sıramız bitti. Şimdi motifimiz yuvarlakken kareye geçiyoruz arkadaşlar. Şu yaptığım sarılara geçeceğiz. Bunun için de mavi bir ipim var. Onu kullanmak istiyorum. Şimdi bu bitirdiğim yerden değil, yine başka bir trabzanın tepesinden batıyorum. Herhangi bir trabzanın tepesinden. İpimi geçiriyorum. Şöyle sabitliyorum. Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Şimdi şöyle 1, 2 tane atlıyorum. 3. trabzanın tepesine sık iğne ile birleştiriyorum. Burası köşe oldu. Şimdi 2 tane zincir çekiyorum. 1, 2. Yine 1, 2 atlıyorum. Üçüncüye sık iğne ile birleştiriyorum. Şimdi 3 tane zincir. 1, 2, 3. Yine 1, 2 atlıyorum. Üçüncüye sık iğne ile birleştiriyorum. Şimdi 2 tane zincir çekiyorum. Yine 1, 2 atlayıp üçüncüye Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2 atlayıp üçüncüye batıp sık iğne ile birleştiriyorum. Şimdi arkadaşlar kare olacak dediğim gibi mantık. Köşelerdeki zincirlerimiz 5'er tane olacak. Başta 6 tane çektim çünkü bir tane sık iğne birleştirmek için sıranın sonunda olsun diye. Yoksa köşeler 5'er tane. Onların yanındakiler ikişer tane zincir, ortadaki 3 tane zincir. Bu şekilde. Şimdi burayı da yapalım, daha iyi anlarsınız. 2 tane zincir çekiyorum. 1, 2. Her zaman 2 atlayıp üçüncüye bu sırada sık iğne ile birleştiriyorum. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2 atlayıp üçüncüye birleştiriyorum. Şimdi 2 zincir çekiyorum. 1, 2 atlayıp üçüncüye köşeye geldim. Burada 5 tane 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 1, 2 atlayıp üçüncüye birleştirdim. Şimdi 1, 2 çektim. Üçüncüye sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3 tane sık iğne. 1, 2, üçüncüye birleştirdim. 2 zincir çektim. Üçüncüye birleştirdim. Şimdi diğer köşeye geldim. Bakın 1, 2, 3 tane köşe yapmıştım. Şimdi dördüncüdeyim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. 1, 2 atladım. Üçüncüye. Şu ipi de arkaya saklayalım. Sık iğne ile birleştirdim. Şimdi köşelerin arasındaki 1, 2 zincir, 1, 2, üçüncüye sık iğne ile birleştirdim. 1, 2, 3 tanemi çektim. 1, 2, üçüncüye birleştirdim. 1, 2 zincir çektim. Yine 1, 2, 3. Buradaki başta çektiğim sık iğnenin içine batarak sıramın sonuna geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 4 tane köşe, 3'er tane arada boşluğum var şöyle. Şimdi buradan bu köşenin içinden bir tane ilmek çekip oraya geldim. Şimdi 3 tane zincir. 1, 2, 3. Buraya köşeye 5 tane ikili trabzan yapacağım arkadaşlar. Şu anda bir tane zincirimi de sayıyorum. O yüzden 4 tane yapacağım. İkili trabzan yapıyorum.
3, 4 ve 5. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şöyle köşe oldu gördüğünüz gibi. Evet, şimdi bunu şuradaki küçük iki tane zincir çektiğimiz boşluğa sık iğne ile birleştiriyorum. Şimdi tığımı doluyorum. Şu 3 tane zincir çektiğimiz yere 7 tane ikili trabzan yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Evet, 7. Şimdi burayı da yine şuradaki küçük iki zincir çektiğimiz boşluğa sık iğne ile birleştiriyorum. Şimdi arkadaşlar köşemize geldik. Şu köşenin içine yine 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar 5 tane ikili trabzan yapacağım. Evet, devam ediyorum. 5 tane ikili trabzan yapıyorum. Ve 5. Gördüğünüz gibi köşelerde 5 tane ikili trabzan, 3 zincir, 5 tane ikili trabzan. Onu sık iğne ile şu küçük boşluğa birleştiriyorum. Daha sonra 3 tane zincir çektiğimiz bir alt sırada boşluğa 7 tane ikili trabzan yapıyorum. Yandaki boşluğa sık iğne ile birleştiriyorum. Köşeye geliyorum. 5 tane ikili trabzan, 3 zincir, 5 tane ikili trabzan. Gördüğünüz gibi bu şekilde sıramızı böyle sona gelelim. Sıramın sonuna geldim gördüğünüz gibi. Bitimini göstermek istiyorum. Burada 7 tane ikili trabzanımızı yaptık. Yine şuradaki araya sık iğne ile bunu birleştiriyorum.
Buradan da şuradaki yine 3 tane çektiğimiz zincirin tepesine batarak sıramı sonlandıracağım arkadaşlar. İçinden geçirip bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum çünkü başka bir renge geçeceğim yine. Mavi ipimi de bırakıyorum. Şimdi son iki sıramız var. Sarı ipime geçmek istiyorum. Bunun için de arkadaşlar şu köşelerin ortasındaki 7 tane ikili trabzanların dördüncüsüne batarak başlıyorum. 3 bu tarafta, 3 bu tarafta kalıyor. Şöyle ipimi sabitleyeyim. 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Tığımı doluyorum. Şuradaki sık iğneye ikili trabzan yapıyorum. 1, 2. Şimdi 4 tane zincir çekiyorum köşeye giderken. 1, 2, 3, 4. Buraya sabitliyorum sık iğne ile. Şimdi arkadaşlar 3 tane zincir çekiyorum köşeye. Tekrar köşenin içine batıyorum. 4 tane yine zincir, şuradaki gibi. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Şuraya ikili trabzan yapıyorum. Şöyle. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Bu 4, 7 tane ikili trabzanın dördüncüsünün tepesine sık iğne ile birleştiriyorum. Tekrar 3 tane zincir. 1, 2, 3. Yani bu 7 tanenin etrafında 3 tane zincir oluyor. Köşelere giderken 4 tane. Şimdi tekrar buraya ikili trabzan yapıyorum. Buraya 4 tane zincir. 1, 2, 3, 4 tane zincirle köşeye gelip sık iğne ile birleştiriyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar köşeye batıyorum. 4 tane zincir. 1, 2, 3, 4. Tığımın üzerine dolayıp buraya sık iğne yapıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. 7 tane trabzanın dördüncüsüne sık iğne ile birleştiriyorum. 3 tane zincir çekiyorum tekrar. 1, 2, 3. Şuraya İkili trabzan yapıyorum. Şimdi köşeye yine 4 tane zincir. Anlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şu köşelere giderken 4 zincir. İkili trabzan, 3 zincir sık iğne ile birleştiriyoruz. Tekrar 3 zincir, ikili trabzan, 4 zincir köşeye geliyorum. Evet. Sıramızı sonlandıralım. Bu şekilde. Sıramın sonuna geldim. Şimdi en son sıramıza geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi birleştirdim. Şu içinde geçiyorum bir tane ile. Şimdi buraya 3 tane zincir çekiyorum. Buranın içine 4 tane ikili trabzan yapacağım arkadaşlar. Zincirle beraber. 3 4. Devam ediyorum. Şimdi buradaki boşluğa 5 tane yapacağım. 1 2 3 4 ve 5. Evet, köşeye geldim. Buranın içine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Aralarda hiç zincir yok arkadaşlar bu sırada. Sadece köşede var. Şimdi 3 tane ikili trabzan yaptım. 2 zincir çekeceğim bu köşeye. 1, 2. Tekrar içine 3 tane daha ikili trabzan. 2, 3. Şöyle. Buraya geçtim. 5 tane ikili trabzan. 1, 2, 3, 4, 5. Yanındaki yere 4 tane. 1, 2, 3, 4. Buraya da 4, buraya 5. Yani köşeye yakın yerlerdeki zincirimiz daha uzun olduğu için 5, ortaya yakın olan yer 4. Köşelerin içine de 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane ikili trabzan. Şimdi 4 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi buraya 5 tane. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi köşenin içine 3 tane ikili trabzan, 2 tane zincir. Tekrar 3 tane ikili trabzan. Diğer sıraları da bu şekilde arkadaşlar. Sıranın sonunda görüşelim. Sıramın sonuna geldim arkadaşlar. İpimi kestim. Modelimiz bu kadar. Şöyle. İplerimizi arkasını da göstereyim size. Temizliyoruz arkadaşlar bittikten sonra saklayıp. Bu şekilde istediğiniz renklerle yapabilirsiniz. İki çeşit size renk kombinini göstermiş bulunuyorum. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone değilseniz olursanız sevinirim. Videomu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız mutlu olurum. Örmek isteyenlere kolay gelsin.